Sürece bir bir iki bin altıdan başlamak lazım. bir bir iki bin altıdan itibaren B D D K'ya bağlı oldu kurumlar ve denetimi, sorumluluğu B D D K'nın yönetiminde oldu. Bu bir defa çok büyük bir gelişme gösterdi sektöre. Zira ondan sonra yaptığımız her adımın bir faturası olduğunu bilen kurumlar yönetmelik kapsamında kendilerine çeki düzen verdiler, derlendiler, toparlandılar. Ama yine de bir kanunumuz yoktu. Herkes bir şey olsun ister. Bizim de faktoring, finansal kiralama ve tüketici finansmanının bir kanunu yoktu. Ne iyi ki iki bin on iki yılında o da çıktı. Artık bir kanunun koruması altındayız, kanunun çatısı altındayız ve onun bize sağladığı olanaklarla bundan sonra daha güçlü bir şekilde ileriye gideceğiz. Ee, bizler e, finansal kurumlar ekonomiye destek veriyoruz, sürekli katkı sağlıyoruz. Buradaki tek amacımız e, sağladığımız katkıları aynen e, geri alabilmek. E, aksi halde şirketlerin hayatiyetini devam ettirebilmesi mümkün olmaz. E, günümüzde iletişim her şeyin önünde. Devletler dahi iletişimle e, birlikte olabiliyorlar, birlikte bazı şeyleri başarabiliyorlar. E, Finansal Kurumlar Birliği adı altında, çatı altında üç e, sektörün de birleşmesi bize e, tam bir sinerji getirdi. Yani iki, iki, iki artık altı değil belki on diyeceğiz. Çünkü sürekli aynı çatı altında bir iletişimimiz olacak, haberleşmemiz olacak, bilgi paylaşımımız olacak. E, bu bize e, tam bir takım oyunu olarak çok daha fazla e, sinerjiyle çok daha olumlu sonuçlar getirecektir. O yüzden çok mutluyuz.